Arkadaşlar merhaba. Şimdi Android telefona nasıl iOS emojiler yapılır? Bir de iOS'un harfleri falan klavyesi, onu göstereceğim. Önce ayarlara gireceğiz. Ayarlara girdikten sonra üçüncü sırada, ay üçüncü demişim. E, aşağılarda ek ayarlar var. Ek ayarlara basın. Orada üçüncü sırada bölge var. Orada bölge normalde bizde Türkiye, sizde de Türkiye. Sonra bunu Hindistan yapacağız. Hindistan yaptım. Şimdi kontrol edeceğim. Çıktım buradan. Evet. Önünde Hindistan yazıyorsa olmuş demektir. Şimdi ayarlarda işimiz bitti. Çıkıyoruz ayarlardan. Çıktıktan sonra şurada temalar olacaktı. Ben bir bakayım, bulamadım da. Heh, tamam. E, sonra temalara giriyoruz gençler. Şimdi benim internet biraz kötü olduğu için biraz geç açılacak. Açıldı. Aşağıda T var ya, ona basacağız. Şuraya yanlışlıkla girdim ben. T'ye basacağız. Aşağıda şablonlar var. Oradan T'ye bastıktan sonra yukarıdaki arama butonuna iOS ve on dört yazacağız. Yazdıktan sonra aratıyoruz, işte açılıyor. Sağda şey yazıyor. Neydi? Daha fazla yazıyor. Ona bastıktan sonra birini seçiyoruz. Bakın ben bunu seçtim. Aşağıda yazıyor zaten. Sorine Web yazıyor. Sorinet Web yazıyor. Onu seçtim ben. Oldu da. Bunu indireceğiz buradan. İndiriliyor. Ama biraz uzun sürecek. Çok uzun değil de böyle bir yirmi saniye falan. Şimdi ben burayı keseceğim arkadaşlar. Şimdi bu indi. İçe aktarılacak. Bu içe aktarıldı ya, uygulaya basacağım şimdi. Uygulaya bastıktan sonra yeniden başlata basacağız. Telefon yeniden başlayacak. Korkmayın, bir şey olmayacak. Şimdi telefonum yeniden başlatıldı. Size buradan göstereceğim. WhatsApp'ta olmuyor arkadaşlar. Farklı video izleseniz de onlar oluyor dese de olmuyor. Yalan söylüyorlardır. Şurada şöyle oluyor ama mesajı attıktan sonra gidiyor. Normal WhatsApp'ın e, normal Android emojisine geri dönüyor. Ben hikaye kısmına geldim. Şimdi e, size göstereceğim, bir tane fotoğraf çekeyim rastgele. Şimdi burada da e, Instagram'ın normal hani böyle önünüze akışta gönderiler çıkıyor ya. Oradaki yorumlarda falan da hepsi iOS emojisi oluyor. Mesajlarda da iOS emojisi oluyor. Burada ilk fontta da iOS emojisi oluyor ama diğer fontlarda iOS emojisi olmuyor. Yapacaksanız da ilk fontu yaparsınız. Bakın şöyle yapın. Mesela ben buraya ne yazayım? Ee, mesela merhaba arkadaşlar yazdım ya. Ee, siz bunu diğer fontlarda yazın. Emoji ayrıca ilk fonttan yaparsınız. Instagram'ın kendi fontundan yaparsınız. Mesela şimdi size göstereceğim. Hikaye kısmında falan. Şimdi ananı satayım, konuşamadım. Hindi mindi koydum öylesine. Aha böyle yapın. Çok da mantıklı yani. Video bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Hoşça kalın.